Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık lise ders seçimi işlemlerinizi otomatik yaparsanız ne olur? Otomatik ders seçimi yapmak doğru mu? Videomuzda bundan bahsedeceğiz, bu konudan bahsedeceğiz. Bu konuda sizlerden de sorular geliyor. Ders seçimimi otomatik yapsam olur mu diye sizlerden de sorular geliyor. Bazen yorumlarda da görüyoruz. Ders seçimi yapmanıza gerek yok, zaten sistem ders seçimi yapıyor diye yorumlarda da görüyoruz. Veya sağda solda açık lise adı altında açılmış olan hesaplar da bazen bu tür paylaşımlar yapıyorlar. Bir de resmi kurumun ağzıyla paylaşım yapıyorlar. Sanki kendilerini resmi kurummuş gibi sizlere göstermeye çalışıyorlar. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Açık liseye yeni kayıt olan arkadaşlar da var. Sosyal medyada açık lise ile ilgili arkadaşlar hiçbir resmi hesap yok. Sosyal medyada gördüğünüz açık lise adı altında açılmış olan hesapları sıradan kişiler yönetiyorlar. Sizin gibi öğrenciler yönetiyorlar. Belki hiç açık lise ile ilgisi bile olmayan kişiler yönetiyorlar. O yüzden sosyal medyada açık lise adı altında açılmış olan hesapların paylaşımlarına dikkat etmelisiniz. Şimdi biz konumuza geri dönelim arkadaşlar. Açık lise ders seçimlerinizi otomatik yapmalı mısınız? Otomatik yaparsanız ne olur? Veya ders seçimi yapmazsanız ne olur? Ders seçimi yapmazsanız yine ders seçimi süresi bittikten sonra sistem derslerinizi otomatik seçer. Ders seçimi yapmazsanız da dersleriniz otomatik seçilir. Kendiniz şuradaki kaydet butonuna basarsanız da dersleriniz otomatik seçilir arkadaşlar. Peki otomatik ders seçimi yapmalı mısınız? Biz her zaman şunu söylüyoruz. Ders seçimi videolarımızda veya diğer videolarımızda da ders seçimi ile ilgili konu açıldığında ders seçimlerinizi otomatik yapmayın diyoruz. Neden otomatik ders seçimi yapmamanız gerektiğini de anlatıyoruz. Ders seçimlerinizi otomatik yapmamalısınız. Özellikle önümüzdeki sınavlar artık yüz yüze olacak. Yüz yüze sınavlarda hiç yapmamalısınız. Son iki üç yıldır sınavlarınız online yapılıyordu. Online sınavlarda otomatik ders seçimi yapsanız da çok da önemli değildi ama yüz yüze sınavlarda otomatik ders seçimi yapmamalısınız. Seçmeli derslerden ders seçimi yapıyorsanız kesinlikle otomatik ders seçimi yapmamalısınız. Çünkü seçmeli derslerden ders seçimi yaparken otomatik ders seçimi yaparsanız sistem hiç sevmediğiniz dersleri atar, hiç başaramayacağınız dersleri atar. Sistem sizin hangi derslerde iyi olduğunuzu, hangi derslerde iyi olmadığınızı bilmediği için sırada hangi ders varsa o derslerden atayacaktır. Mesela seçmeli matematik derslerinden size atayabilir, fizik, kimya derslerinden size atayabilir. Bu dersler seçmeli dersler ve seçmek zorunda olmadığınız dersler ve başaramayacağınız zor dersler. O yüzden otomatik ders seçimi yapmamalısınız. Özellikle seçmeli derslerden seçiyorsanız kesinlikle yaptırmamalısınız. Otomatik ders seçimi yapmamalısınız.
Ders seçimi yapmamazlık da yapmayın. Ders seçimi yapmazsanız yine ders seçimi süresi bittikten sonra dersleriniz otomatik seçilecektir. Sistem tarafından seçilecektir. üç beş dakikanızı ayırarak ders seçimlerinizi kesinlikle kendiniz yapın. Ders seçimi yapmayı bilmiyorsanız kanalımızda ders seçimi videoları var. Onları izleyerek yapabilirsiniz. Veya isterseniz ders seçimlerinizi biz de yapıyoruz. Şuradaki videomuzu izleyip bize ulaşabilirsiniz. Ders seçimlerinizi bize yaptırabilirsiniz. Liseden mezun olana kadar ders seçimlerinizi biz yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki videomuzda detayları var. Ders seçiminizi neden otomatik yapmayın diyoruz. Şimdi şöyle bir ders seçimi ekranımız var. Birlikte otomatik ders seçimi yapacağız. Otomatik ders seçimini nasıl yapıyoruz? Şuradaki kaydet butonuna basarak otomatik olarak derslerimizi seçiyoruz. Kaydet butonuna basalım. Derslerimiz otomatik seçilsin. Bakalım ne oluyor? Derslerimizi otomatik olarak seçtik. Bakalım ne olmuş arkadaşlar. Otomatik ders seçimi yapmayın dememizin nedeni neymiş? on iki tane ortak ders seçilmiş. Peki bir sıkıntı var mı? Hemen şöyle oturumlarına bir bakalım arkadaşlar. Oturumlar nasıl gelmiş? Üçüncü oturuma bakalım. Üçüncü oturuma kaç tane ders gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçüncü oturuma ders gelmiş arkadaşlar. Birinci oturuma kaç tane gelmiş? bir, iki, sadece iki tane gelmiş. Birinci oturumda iki tane ders var. Üçüncü oturumda yedi tane ders var. Bu şekilde olursa arkadaşlar ne olur? Sizi zorlayacaktır. Sınavda bayağı bir zorlayacaktır. yedi dersten bir oturumda sınava girmek sizi zorlayacaktır. yedi tane dersten arka arkaya sınava girdiğinizde bildiğinizi bile yapamazsınız. Sınavlarınız artık yüz yüze olacak. Yüz yüze sınavda yedi tane dersten arka arkaya sınava girerseniz çok zorlanırsınız. Bir de sınavda şöyle oluyor. Az dersi olanlar bitirip çıkıyorlar. Az dersi olanlar hemen derslerini çözüp çıkıyorlar. Çok dersi olanlar sona kalıyor ve biraz panik yapıyorsunuz. Sona kaldığınız için, herkes gittiği için biraz panik oluyorsunuz. Yani birçok nedenden dolayı bu kadar çok dersinizin bir oturumda olması sizi her türlü zorlayacaktır. İkinci oturuma bakalım. İkinci oturumda da bir, iki, üç tane ders var. Zaten yedi, iki daha dokuz yapar, üç daha on iki yapar. üç tane de ikinci oturuma dersiniz kalıyor. Birinci oturumda iki dersiniz var. İkinci oturumda üç dersiniz var. Üçüncü oturumda yedi dersiniz var. Otomatik ders seçimi yaparsanız arkadaşlar bu şekilde oluyor. Oturumlar yanlış geliyor gördüğünüz gibi. Yani sağda solda otomatik ders seçimi yapın, işte sistem ders seçimi yapmasanız bile otomatik seçiyor. Ben ders seçimi yapmıyorum, sistem seçiyor gibi paylaşımlar, yorumlar doğru değil arkadaşlar. Bunlara inanmayacaksınız, dikkat edeceksiniz.
Derslerinizi kendiniz seçeceksiniz. Peki kendimiz seçersek bunu ayarlayabilir miyiz? Nasıl ayarlayacağız? Kendimiz seçersek üçüncü oturuma daha az ders alabiliyor muyuz? Diğer oturumlara daha fazla ders alabiliyor muyuz? Hemen şöyle bakalım. Seçilen derslerin dönemlerine bakalım. Buradan dönemi en yüksek olanlardan üçüncü oturuma denk gelen derslerden silip yerine birinci ve ikinci oturuma denk gelen derslerden alırsak oturumları biraz dengelemiş oluruz. Mesela Edebiyat beş, üçüncü oturuma gidiyor. Dönemi de en yüksek olan ders bu. Derslerimizi silerken dönemi en yüksek olanı silmek zorundayız çünkü. Öncelikle bunu silebiliriz. Şunu silebiliriz. Dönemi beş olan iki tane ders var. Yani dönemi en yüksek olan bunlar. Dönemi beş olan dersler bunlardan silebiliriz. Üçüncü oturuma bu ders gidiyor arkadaşlar. Bunu silebiliriz. Bu dersi sileceğiz. Üçüncü oturuma denk gelen bu dersi sileceğiz. Yerine birinci veya ikinci oturuma denk gelen başka bir ders alacağız. Hemen şöyle bakalım. Buradan hangi derslerden alabiliyoruz? üç tane ders var alabileceğimiz ders. Sizde daha da farklı olabilir. Bunların oturumlarına baktığımızda birisi ikinci oturuma gidiyor. iki tanesi de birinci oturuma gidiyor. Bunları alabiliriz. Bunlardan bir tanesini alabiliriz. Hemen şöyle üçüncü oturuma denk gelen Edebiyat beşi siliyoruz. Yerine birinci veya ikinci oturuma denk gelen şunlardan birisini alacağız. Üçüncü oturumdaki ders adetimizi düşüreceğiz. Diğer oturumlardakini artıracağız. Amacımız bu. Üçüncü oturumda çok fazla dersimiz olduğu için buradaki dersimizi biraz azaltmak istiyoruz. Edebiyat beş dersini siliyoruz. Edebiyat beşi sildik. Üçüncü oturuma gidiyordu. Üçüncü oturuma gitmeyen buradan dönemi beş olanlardan seçebiliyoruz. altı olanlardan seçemiyoruz. Öncelikle bunları seçmek zorundayız. İstediğimizi alabiliriz. Mesela birinci oturuma denk gelen şu dersi alabiliriz. Birinci oturuma denk gelen dersi aldık. Şimdi tekrardan bir bakalım. Birinci oturumda bir, iki, üç tane dersimiz var. Başka var mı üst tarafta? Başka yok. üç tane birinci oturumda dersimiz olmuş. İkinci oturumda da bir, iki, üç tane de ikinci oturumda dersimiz olmuş. üç tane birinci oturumda, üç tane ikinci oturumda. Üçüncü oturumda da altı tane ders var. Üçüncü oturumdan başka ders silebiliyor muyuz? Hemen şöyle bakalım. Dönemi beş olanlardan silebiliyoruz. Dönemi en yüksek olanları önce silmek zorundayız. Dönemi beş olanlara baktığımızda ikisi de birinci oturuma denk geliyor. Üçüncü oturuma denk gelen yok. Bunlardan birisi üçüncü oturuma denk gelseydi onu silip yerine yukarıdan birinci veya ikinci oturuma denk gelen derslerden alabilirdik ama artık burada başka bir şey yapamıyoruz. Bu şekilde bırakacağız. Derslerimiz oturumları ayarlamaya bu kadar uyuyor, bu kadar müsait. Üçüncü oturumda mecburen altı tane dersimiz oluyor.
Sizin dersleriniz daha da müsait olabilir. Üçüncü oturumdan başka ders de silebiliyorsanız silersiniz. Bu öğrencinin dersleri bu kadar müsait, bu kadarına müsaade ediyor. Üçüncü oturumdan başka ders silemiyoruz. Aslında üçüncü oturumdan bir tane daha ders silip diğer oturumları alabilseydik daha dengeli dağıtmış olurduk. Ama öğrencinin dersleri bu kadarına müsaade ediyor. Başka ders silemiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otomatik ders seçimi yaparsanız bu şekilde hatalar oluşuyor. Bakın bu öğrencinin on iki tane zorunlu dersi olmasına rağmen, zorunlu derslerden otomatik ders seçimi yapmasına rağmen yine hatalar oluştu. Oturumlar denk gelmedi. Otomatik ders seçimi yaptığında oturumlar dengesiz geldi. Videonun başında söylediğimiz gibi seçmeli derslerden seçiyor olsaydınız da size çok zor derslerden atayabilirdi sistem. O yüzden ders seçimlerinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Sağda solda kim ne derse desin aldırmayın. Yüz yüze sınavlar için derslerinizi kesinlikle otomatik seçmemelisiniz.